Selamlar. En sonunda son günlerde sevinecek bir eylemimiz, iyi bir haberimiz oldu. HTŞ ile biliyorsunuz Hareket-i Tahrir-i Şam lideri Colani ile sonunda nihayet 12-15 yıl sonra amacımıza ulaştık. Neydi amacımız? Emevi Camisi'nde namaz kılmak. 2 gün önceki cuma namazımızı Emevi Camisi'nde MİT Müsteşarımızla beraber Colani eda etti. Biz de buradan memnun olduk. Ne demek yani? Türk olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başkanı olarak Colani ile beraber Emevi Camisi'nde namaz kılmak büyük fetihlerin kapısını açmak gibi bir şeydir. Emeklilere, asgari ücretlilere yılbaşında zam mam yok kardeşim. Zam yok çünkü biz Emevi Camisi'nde namaz kıldık. HTŞ ile artık komşuyuz. Kanka olduk. Zaten kankaydık. Onun için bizden para beklemeyin. Bize dua edin. Sizin bizim paramıza ihtiyacınız yok. Ama bizim sizin dualarınıza ihtiyacımız var. Çünkü İsrail adına, Amerika adına HTŞ'nin başarılı olabilmesi için sizin buradan alkış tutmanız gerekiyor. Öyle bir alkış tutacaksınız ki alkış sesiniz bırak HTŞ'yi, Suriye'yi, İsrail'i Amerika'dan bile duyulacak. Ya diyecekler Türkler ne büyük bir milliyetçi insanlarmış. Ne büyük vatan sevgileri varmış içinde. Bak HTŞ'yi nasıl da alkışlıyorlar. Esad'ın gitmesini nasıl da alkışlıyorlar. Hep beraber koro halinde Esad gitti, zulüm bitti diyorlar. Esad gitti, zulüm bitti mi? Bitti mi acaba? Esad seküler bir din anlayışına sahip. Çok da halkın inançlarıyla falan uğraşmayan bir devlet adamıydı. Ha kendi iktidarını yürütmek için <clears throat> her devlet adamının olduğu gibi zorbacı tarafları da vardı tabii. Yani kendi kurallarını kendi koyuyor. Kendi kurallarını uyguluyordu. Kendi uyguluyordu. Yargıya da bırakmıyordu. Kötü tarafları tabii oligarşik bir sistem oluşuydu.
Bu gitti diyoruz biz şimdi. Evet gitti. Saddam da gitti. Daha önce herkes söyledi bunu. Ben de söyledim. Saddam da gitti. Kaddafi de gitti. İran'ın durumu da malum. Ondan önce Şah gitti, şimdikinden önce. Bugünlerde 1-2 sene içerisinde ne olacağı meçhul. Diğer Orta Doğu ülkelerinin durumları malum. Bir Suriye, Arabistan'a kimse dokunmuyor. Çünkü onun da zaten gırtlağında imlik bağlı. Oltanın ucundaki sazan gibi ne oltadan kurtulabiliyor ne suyun içinden çıkarıp alıyorlar. Suyun içerisinde kancanın ucuna takılı kalsın gidiyorlar. Hem yaşasın hem de ipinin bizim oltanın ucunda olduğunu anlasın. Biz oldum olası 1000 yıldır neyi alkışladığımızı, neye şakşak tuttuğumuzu bir türlü anlayamadık gitti. Daha doğrusu biz de galiba millet olarak kendi kendimizi bildirmediler bize. Atatürk bunu kısmen anlatmaya çalıştı ama onun da ömrü vefa etmedi. Onun da ömrü yetişmedi tamamına. Bize dediler ki, Atatürk dedi ki daha doğrusu, siz Türksünüz. Siz çalışkansınız. Siz Türklüğünüzle övünmelisiniz. Ne mutlu Türk'üm diyene dedi. Biz bunu bile yanlış anladık. Niye bize ne mutlu Türk'üm diyene diyorsun? <laughs> Ya deme, ne mutlu Müslümanım diyene de. Haklısın. Ne mutlu Müslümanım diyene deseydi Atatürk, bugünkü Türkiye burada olmayacaktı. Bugünkü o saksağan gibi dam üstünden ötenler de bu şekilde ötmeyecekler. Atatürk ne mutlu Müslümanım diyene deseydi Türkiye'nin adı bugün olmayacaktı. Bak ne mutlu Müslümanım diyenlere görüyoruz işte. Biz tüm çevre ülkelerdeki diğer devletlerle ilişkimizi Allah'a çok şükür kopardık. Sırf HTŞ zihniyetine yakın oluşumuzdan belki. Ben öyle görüyorum. HTŞ zihniyetine yakın oluşumuz başımıza bela. Gelecekte de bela olacak. Bugün herkesten evvel gittik, HTŞ'nin arabasına bindik. Kolani'nin adı da o Kolan cephelerinden geliyor. Colani. Kolan cephelerinden geliyor. Kolani mi? Colani mi? Nasıl okunuyor onu da bilmiyorum. Golan cephelerinden geliyor. Golan Vadisi'nden, Golan bölgesinden geliyormuş. Oralıymış güya. Orayı da İsrail işgal etti. Geliyor Suriye'ye doğru. Sen dedi 3-5 aylığına otur orada, daha sonra ben senin gereğini yapacağım dedi. Ama Colani ya da Golani neyse İsrail'e karşı arkadaş biz Suriye'de devletiz, sana ne oluyor? Niye buraları bombalıyorsun? Niye işgal ettin? Diyemiyor. Varsa yoksa Esad lanet olsun. Esad şöyleydi, Esad böyleydi.
Biz hadi diyelim Colani onu alkışlıyor, ondan taraftarı. Bize ne oluyor? Bize ne oluyor ya? Orada bir resmi devlet var mı? Yok. Dünya tanıdı mı bunu? Hiç kimse tanımadı. Biz niye Colani'nin arabasına binip cuma namazına gidiyoruz? Bana biraz tuhaf geliyor. Bana biraz çok tuhaf geliyor hem de. Bizim ülkemizin içindeki bulunduğu durum malum. Ekonomik dertlerimiz, sıkıntılarımız arş-ı alaya çıkmış. Millet gırtlağına kadar şeyin içine girmiş. Hadi suyun içine diyeyim. Girmiş. Çırpınacak çare arıyor bataklıktan çıkmak için. Emekli 12,5 milyon, 12.500 lira alıyorum diyor. En az evin ücreti, kiralık evlerin ücreti 20 bin lira. Bugün artık sadece İstanbul, Ankara meselesi değil. <clears throat> Anadolu'daki herhangi bir şehirde de 20-25'ten aşağı normal oturulacak ev bulamıyorsun. Diyorsun ki ya onları boş versen, bak Kolani'yle biz cuma namazına gittik. Emevi camisinde hem de. Ya ne büyük iş başardınız siz ya. İhraç ettiğimiz, dışarı ihraç ettiğimiz aşağı yukarı yaş sebze, kuru meyve ya da gıdalardan çok geri geliyor. Diyorlar ki sizin malınız hileli. Tarımsal atık var içinde. Yenebilecek evsafta değil bunlar. Onun için diyorlar biz bunlardan almıyoruz. Geri iade ederiz diyorlar. Ama biz diyoruz ki olsun. İade ederseniz edin. Biz onları çöpe mi dökeceğiz ya? İçerideki ben kendi halkıma 3 kuruş aşağı veririm ama satarım. O hileli malları, o zehirli malları kapıdan dönen, Yunanistan'ın, Bulgaristan'ın, Romanya'nın bile yemediği, bile yemediği derken yanlış anlaşılmasın. Onlar bizden daha alt sınıfta insanlar demek istemedim. Burada bir mevzuyu ayıralım. Ben herkesinden kendimi eşit seviyede görüyorum. Tüm milletlerinin. Benden üstünü de yok. Alt tabakada da yok. Onların da yemediği, gene onu daha dedim, kimsenin yemediği malı biz içeride getirip kendi halkımıza yediriyoruz. Demek ki bizim halkımızın kalitesi bu kadarmış. Ya da sizin gözünüzde bu halk diyorsunuz zaten müstahak buna. Çünkü koloniyi alkışlayan bir halk bunları da yese ne olur sanki. Tarım çökmüş. Biz diyoruz ki ya Emevi Camisi'nde cuma namazı kıldık. Ne tarımdan bahsediyorsun sen?
Eğitim çökmüş. Dünyadan habersiziz. Dünya sıralamasında 145 ülke arasında neredeyse 146. geleceğiz. Sıralamaya bile <laughs> gelemiyoruz. Diyorlar ki 145 o kadar bile puan var. 0 puan. Diyoruz ki ya bırak bunları sen. Emevi Camisi'nde namaz kıldık. Bak 1000 yıllık hayalimiz gerçekleşti. Bir de abartırız böyle. 1000 yıllık mıydı ya bu hayal? Benim bildiğim 100 yıllık değil miydi? Yok olsun. Yani Atatürk'ten sonra bu Türkiye Cumhuriyeti sınırları çizildikten sonra yeniden yapılanma oldu falan filan. Olsun diyoruz. Biz 1000 yıllık hayal sayarsak bunu, peki Selçuklular döneminde, Osmanlılar döneminde falan hiç namaz kılınmadı mı orada? Olsun. Biz 1000 yıllık hayalimizi gerçekleştirdik sayıyoruz. Osmanlı Selçuklu deyince başka bir mevzuya daha, önemli bir mevzuya daha değinmek istiyorum. Osmanlı hayalciliği vardır bizde. Bir de Selçuklu'yla bas bas bağırırız. En güzel lafı geçen o Temmuz'da, 22 Temmuz'da Cumhurbaşkanımız söyledi. Dedi ki Anadolu'ya giren dedi Türkler değildi. Arap Müslüman ordularıydı. Müslüman ordularıydı. Al sen bunu ye o zaman. Ye bakalım hadi, Anadolu'ya giren Türkler miymiş, Müslüman orduları mıymış? Ona kimsenin tıkı çıkmadı. Ya biz Türklerdik, biz öyle biliyorduk kardeşim. 1071'de Alparslan'ın komutasındaki Türk ordular girmedi mi Anadolu'ya diyemedik. Ama Cumhurbaşkanı'nın bu konuda haklı tarafları var. Çünkü Selçuklu milleti diye bir millet yoktu. Maalesef öyle. Şimdi bazılar ya sen ne demek istiyorsun? İşte soyunu sopunu bilmiyor musun? İnkar mı ediyorsun falan. Değil bu mesele. Türkler vardı. Azeriler vardı. Farsiler, Araplar vardı. Gulamlar vardı. Türkler kurucu unsur olabilir. Ama Türk Cumhuriyeti, Türk Devleti değildi. Daha sonradan bunun bir Türk devleti olmadığı anlaşıldı zaten. Farsların tarihi Selçukluları farklı yazar. Arapların tarihi kendilerince yazar. Gulamların tarihi kendilerince yazar. Biz yazamadık bile Selçuklu tarihini detaylıca. Neden? Elimizde çünkü doğru düzgün belge yok. Okuma yazma Farslardaydı. Farsça resmi dil Farsçaydı.
ibadet dili ya da okullardaki, nizamiye okullarındaki eğitim dili Arapçaydı. Onun için biz Selçuklularda bile kendi tarihimizi yazamadık. Selçuklulardaki, bir daha söyleyeyim, Nizamül Mülk mantığını anlamadıkça Selçukluların hangi milletten olduğunu anlayamazsınız. Tekrar ediyorum, Selçukluların bir dili yoktu. Dil, dil. Dil iletişim kurmak için gerekli bir nesnedir, vasıtadır. Konuşmanın şeklidir biliyorsunuz. Selçuklular hangi dilde konuşurlardı? Farsça. İbadetlerinde, okullarda da Arapça okuturlardı. Selçukluların mahkemelerinde Türkçe konuşmak yasaktı. Bunu açın gene Nizamül Mülk'ün siyasetnamesinden <laughs> okursunuz. Dolayısıyla Türkçe konuşmanın yasak olduğu bir devlet Türk devleti sayılamaz, sayılmaz, sayılmamalı. Yani biz büyük bir hayal peşindeyiz, hayal, hüsran. Biz eğer bir gün kendi kendimizi tanısak, kendi kendimizi bilsek, o zaman vallahi de billahi de bir iki tık öne geçeriz. Osmanlı'ya, Osmanlı. Dün bir takipçiyle yorum yazışmalarım oldu. Diyor ki işte Osmanlıca eski Türkçe diyor. Eski Türkçe. Eski Türkçe diye Göktürk kitabelerine denir. Eski Türkçe dediğin dil Yunus Emre'nin dili mi? Hacı Bektaş Veli'nin dili mi? Gülşehri Ahmet'in dili mi? Yoksa Karamanoğlu Mehmet Bey'in dili mi? Eski Türkçe hangisi? Osmanlıların diline bir bak bakalım. Osmanlı diline. Nedir Osmanlı dili? Farsça ve Arapça kırması, araya da bazı kelimeler serpiştirilerek bir yazı dili icat edilmiş. Yazı dili. Yazı dili genel kabul görmüş halk dili sayılmaz. Yazı dili kripto dilidir. Kripto. Bunu özel olarak, şifreli olarak yazışmalarda, özel mektuplarda, bir takım gizli servislerde kullanabilir yazı dilini. Osmanlıca diye bir dil yoktu. Osmanlı diye bir millet de yoktu. Çünkü Selçuklu'dan sonraki gelen Osmanlılar Türk olarak Osmanlı'yı kurmamışlardı aslında. Belki burada muazzalı bir iki laf söylenebilir. Hani o bacı yaniler, baba yaniler, gazi yaniler ve derviş yanilerden hareketle ya bunlar zaten Türktü olabilir. Orada pek bak tartışmaya çok girmiyorum. Ancak daha sonra Osmanlı kendi şirazesinden çıkmış, yani kurucu unsurlar Türktü. Daha sonra kendi şirazesinden çıkarak Yayıldıkça, yaygınlaştıkça ya da genişledikçe diyelim, Türk olma özelliğini kaybetmiştir. Bunun birinci müsebbibi ya da sebebi de sürekli dışarıdan yapılan evliliklerdir. Osmanlı milleti diye bir millet yoktur. Olsaydı eğer, Osmanlı dağıldıktan sonra Türkler, Araplar, Kürtler, Boşnaklar, Lazlar ya da Yunanlar, Bulgarlar gibi bir de Osmanlı milleti çıkardı. Niye Türkler çıktı da Osmanlılar çıkmadı? Ya işte biz Osmanlıyız falan. Değiliz, değiliz. Biz Türk'üz. Selçuklu'dan bu tarafa Anadolu'daki Türkler kurucu unsur olarak Osmanlı'yı kurmuştur ama daha sonradan tasfiye edilmiştir Türkler. Yani dış evlilikler, çevrilen entrikalar, içeri giren Selefi Arap inancı Türkleri tasfiye etmiştir. Bugün de böyledir. Bugün de böyledir. Yani bize ekonomimizi ayağa kaldırıp bizi mamur ve müreffeh medeniyetler seviyesine ulaştırmak yerine bizi eğitimle, kişiliğimizle, ülke menfaatine işler yaparak medeni uluslar seviyesine kalkındırmak yerine gidip biz HTŞ ile Emevi Camisi'nde namaz kılmanın peşindeyiz. Onun için tekrar söylüyorum. Emekliler ve asgari ücretliler yılbaşında öyle çok zamman beklemeyin. Biz Emevi Camisi'nde HTŞ lideri Colani ile beraber namaz kıldık. Sizin paraya ihtiyacınız yok ama bizim sizin dualarınıza ve alkışlarınıza ihtiyacımız var. Bizi bir öyle alkışlayın ki, bizi öyle bir dua edin ki bırakın Şam'daki HTŞ'yi, altındaki İsrail'i Amerika'dan bile duysunlar. Türkler desinler ne sadık, ne sadıka bir millet. Eskiden Yahudilere diyorlarmış sadıka diye. Şimdi Türklere desinler. Ne sadıka bir millet. Çünkü biz Selefi Arap inancını ortak olduk. Çevremizdeki tüm ülkelerle aramız açılsa, şekerlerse, kötü olsa bile en azından HTŞ'nin aramız iyi şimdilik. Gelecek günler bugünleri aratacak. Çünkü Derler ki hani şöyle örnek vereyim. 40 haramilerle arkadaşlık edersen başın beladan kurtulmaz. Hani bir laf vardır ya, söyleyemedim birden. Arkadaşın kim olduğunu söyle, senin kim olduğunu söyleyeyim. Benim çevredeki, bölgedeki tek dostum HTŞ ve IŞİD dersen, he anlaşıldı. Anlaşıldı der bırakırım orada. Teşekkür ederim. Hoşçakalın. Sağlıcakla.